Merhaba sevgili dostlarım. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Arkadaşlar, burası harika bir bölge. Yani burada define anlamında, hazine anlamında ne ararsanız hepsi mevcut. Arkadaşlar, taşlarımız üst üste koyulma. Kanalımızı gördünüz tam karşımızda. Bu kanallar tamamen el işçiliği, taşlar tamamen el işçiliği arkadaşlar. Burada çok büyük bir kral, kraliçe ve yakınlarına ait statüsü yüksek olduğunu düşündüğümüz mezarlık alanı var. Bakın karşıda çok büyük bir devasa anıtımız var. Oraya çıkamadım. Birazdan çıkıp göstereceğim. Arkadaşlar, bölge muhteşem. Tekrar söylüyorum. Define anlamında bir define avcısının arayabileceği bütün işaretler burada mevcut ve hiçbir şekilde el değmemiş. Neden? Çünkü bölge ulaşılması çok zor. Ormanın içinde, dağın eteklerinde saklanmış bir bölge. Hatta size şunu da belirteyim. Önümüzdeki günlerde çok güzel bir yer tespit ettik. O kadar heyecanlıyım ki arkadaşlar. Neden? Çünkü bölgede tespit ettiğimiz bir materyalden yapılmış kocaman bir anıt kayaya bilezik gibi geçirilmiş, çok düzgün hatlara sahip, gerçekten farklı bir materyal diyorum. Belki altından bile yapılmış olabilir. Çok büyük bir kayaya geçirilmiş bir bilezik gördük arkadaşlar. Fakat çok uzaktan gördük. Bölgeye gitmemiz çok zor. Özellikle kış dönemi geliyor. Arkadaşlar gerçekten bunu sizi heyecanlandırmak için söylemiyorum. Heyecanlanın. Çünkü gerçekten şimdiye kadar böyle bir işaret ben hayatımda ne gördüm ne duydum arkadaşlar. O kadar makaleler okudum, o kadar keşifler gördüm. İnanın bana 100 yılın keşfini yapabiliriz. Bunun için şimdiden söylüyorum. Bize abone olmayı, bizi takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın buranın girişi şu an burada arkadaşlar. İşaretlerimizi inceleyeceğiz ama burada bir giriş vermiş. Ben uzaktan gördüm diğer konuyu anlatırken. Arkadaşlar bölge muhteşem dediğim gibi diğer dediğim bölgeye, hatta ben size şunu da söyleyebilirim. Uzay dışı, dünya dışı varlıklar tarafından bile yapılmış olabilir diğer söylediğim işaret. Çünkü gerçekten ulaşılması çok zor. Onun videosunu attığımız zaman anlayacaksınız. Belki gerçekten biz de Türkiye değil sadece dünya tarihine geçebiliriz arkadaşlar bu keşfi yaparak. Çünkü biz buradaki keşifleri yaparken zaten hiçbir emareye zarar vermiyoruz. Bunlarda net tespitler yapıp izinli kazı çıkartacağız. Önümüzdeki sene nasip olursa arkadaşlar.
Ama o işaretler bambaşka bir şey sevgili dostlarım. Yani onu şu an anlatmam mümkün değil. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam ederseniz önümüzdeki süreçte inanın o kadar heyecanlıyım ki şu an mesela kış çetin şartlarla geliyor gözüküyor. Fakat bir fırsatını bulursam arkadaşlar o bölgeyi mutlaka gideceğim ve o işareti, yani işaret de değil, o yapı arkadaşlar. Yani altından bir bilezik düşünün, bir kocaman bir anıt kayaya giydirilmiş. Yuvarlak hatlarını çok uzaktan bile çok net görüyoruz. Parıl parıl parlıyor. Yani bir kaya, bir farklı bir şey değil arkadaşlar. Farklı bir materyalle yapılmış. Yani sanki onun içerisinde bir enerji üretimi yaptıkları bir objeye benziyor ve devasa bir şeyden bahsediyoruz. Yani şu an obje dediğim küçük bir kül tablası gibi düşünmeyin sevgili dostlarım. Neyse, konumuza dönelim arkadaşlar. Burada girişimiz var. Şimdi çevreyi tekrar araştırıyoruz sevgili dostlarım. Bakın kayalar üst üste bindirilmiş dedik. Buradaki kayaların tamamı horosanlanmış arkadaşlar. Yani taş kesme bölgeleri ki bunları yakın bölgede tespit ettik taş kesme bölgelerini. Bakın sıra sıra koyulmuş. Şimdi bu tür anıtlarda yapılan olay şudur. Yakın bir bölgede belli yapılacak olan figüre ve anıta istinaden belli şekillerde taşlar kesilir arkadaşlar. Bölgeye taşınır ve taşındığı bölgede bunlar birbirine eklenir, horosanla sıvanır. Ve bunlar yapılırken buradaki alanlarda da şunu tespit ettik. Burada çok fazla yakın bölgede anıtlar var ve mezarlar var. Bunların mahzenleri de mevcut. Buradan şunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakın burada da bir işaretimiz var. Bunun hemen sağ tarafında da şu bölgede mezarı olduğunu ve mahzeni olduğunu söyleyebilirim sevgili dostlarım. Şimdi arkadaşlar burada değerli, yani değerli derken kral, kralın annesi, babası, karısı yani kraliçe olabilir. Onlara atfeden anıtlar dikilmiş. Bunların altında önce bir ana kaya oluşturulur. Yani odalar yapılır öncesinde. Eşyalar konulur, ceset yerine yerleştirilir. Yani cesedin olduğu alan ayrıdır. Mahzenleri bundan ayrı. Bakın bu figürü görüyorsunuz değil mi? Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu bir kartal figürü. Muhtemelen rüzgar erozyonuna maruz kaldığı için belirli uzuvlarını yitirmiş. Fakat bu bir kartal figürü arkadaşlar. Ve çok büyük savaşçılara, çok büyük krallara atfedilen bir işarettir. Bugün Amerika'nın logosunda bile bunun olduğunu biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bölgede gördüğünüz bütün anıtlar çok değerli, statüsü yüksek insanların mezarları ve bunlara ait mahzenlerin olduğunu gösteriyor. Yani bölgemiz o kadar kıymetli ki herhangi bir define avcısı şu işaretlerden birkaç tanesi gördüğü zaman bile eli ayağına dolaşır arkadaşlar.
Yani bizim bile elimiz ayağımız titriyor. O kadar net söyleyebilirim. Her ormanın içinden her bir kayalığa çıktığımızda farklı bir ibare, atıyorum bir kaplumbağa figürü fakat şimdiye kadar hiçbir yerde görmediğim işlemeler üzerinde mevcut. Çok güzel yapılmış devasa bir kaplumbağa düşünün figür olarak. Yani şu an kayayı gördünüz. Bir kartal figürümüz var ama 4 katlı bina büyüklüğünde. Bakın bu alan, üstünde gezdiğimiz alan arkadaşlar önceden zemin altı olarak oluşturulmuş. Odalar, mahzenler yapılmış. İçine hazineleri, defineleri koyulmuş. Krala, kraliçeye kime aitse ona göre mezarın içerisi hediyelerini sunmuşlar. Bakın burada çok güzel mihrap diyebileceğimiz de bir yerimiz var. Çift kademeli. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Karşıdaki murç işaretimizi de gördünüz. Zaten oraya bir V vermiş görüyorsunuz. Bu alt kısımda zaten giriş olduğunu söyledim. Ve bunun alttaki ana kayanın mahzenleri ve mezarları ihtiva ettiğini söyledim arkadaşlar. Bakın çok güzel kanallar açılmış. Yani kaya Horasan'la sıvandıktan sonra bu çizgiler oluşturulmuş. Tabi bazı yerler çatlak görebilirsiniz ama bakın arkadaşlar burada murç izlerini ve o kayadaki tıraşlamayı çok daha iyi bir şekilde görebilirsiniz. Muhteşem işaretler arkadaşlar. Yani bir definecinin şu alanda bulunması demek gerçekten çok büyük bir keşif demek. Çünkü bakın görüyor musunuz figürümüzü dostlarım? O kadar güzel işlenmiş ki sevgili dostlar. Yani bugün 4 katlı bir bina düşünün. Bunun o zaman döneminde 2000, 2500, belki 3000, belki biz Roma düşünüyoruz. Daha eski, çünkü burada açılmış bir mezar, mahzen yok arkadaşlar. Buna kesinlikle eminiz. Bakın ne kadar güzel işlenmiş kayamız, pürüzsüz bir yüzey şeklinde tıraşlanmış sevgili dostlarım. Yani düşünün ki Roma'dan önce bir medeniyette olabilir arkadaşlar. Henüz dediğim gibi açılmış bir mezarımız yok. Çünkü bölge gerçekten çok zor. Buradan gelip geçen olduysa bile bu ormanın bu bölgesi çok tehlikeli arkadaşlar ve girilebildiğini zannetmiyorum. İleride bölgeyi de açıklayacağız inşallah ama bunu resmiyete döküp resmi olarak bu bölgeyi Türkiye'de statü kazandırdıktan sonra böyle bir açıklama yapmayı düşünüyoruz. Bunun öncesinde arkadaşlar sadece gideceğiz, bölgemizi inceleyeceğiz. Dediğim gibi diğer bölge, hani dünya dışı varlık gerçekten olabilir arkadaşlar. Yani o işaret de demeyeyim, o görüntüyü görseniz yani ben geceleri uyuyamıyorum artık o görüntüden sonra. O kadar net. Şuraya bir çıkayım arkadaşlar. Kameramızı şöyle koyduk. Şimdi sevgili dostlarım bakın.
İşaretler yukarıya doğru tırmandıkça zaten şu anda bile iki katlı bina yüksekliğindeyiz. Taşımızın, daha doğrusu kayamızın üzeri işlenmiş. Bakın, görüyor musunuz arkadaşlar? Figür dediğimiz yer üst kısımda ve bütün her yerinde murç izleri var. Yani burada alt kısımda ne kadar güzel mahzenler, hazineler ve hediyeler olduğunu siz düşünün. Zaten birçok gezdiğimiz bakın karşıda da güzel işaretlerimiz mevcut. Birçok elimizi koyduğumuz kayada bile insanların hani hediye kasası dediği şeylerin çoğu elimizin altından geçiyor. Bakın burada da güzel bir sunak yapılmış arkadaşlar. Muhtemelen kalp figürüne benziyor ama olmayabilir de. Çünkü kayamız biraz aşınmış. Şimdi alt kısımda dediğim gibi arkadaşlar bu kayalar üstüne koyulmuş fakat tabii ki buralarda da hediyelerinin olabileceği kaya kasalarımız mevcuttur diye düşünüyorum. Bakın çok güzel oymalar var. Orada bir güzel pervaz verilmiş. Bakın aşağıya doğru çok güzel tıraşlanmış sevgili dostlarım. Muhteşem bir alan arkadaşlar. Bakın bu tür videolar gelecek. Şunu düşünmeyin. Ya adamlar kendine abone çekmeye çalışıyor. Hayır arkadaşlar. Derdimiz abone değil. Bu işaretleri biz bu kanal aracılığıyla tüm dünyaya duyuracağız ki bölge ileride statü kazansın arkadaşlar. Ve çok değerli, çok güzel alanlarımız mevcut. Daha önceden tespitlerini yaptık fakat çekimlerini henüz yapamadığımız yerlerimiz var. Bakın çok güzel işaretler görüyorsunuz. Sunaklarımız ve kayada kanalımız var. Yani burada bak görüyor musunuz sevgili dostlarım? Ne kadar güzel oymalarımız var. Bunların hepsi birer anlam ifade ediyor sevgili dostlarım. Yani defineye alakanız, ilginiz varsa ki burada bizi izleyen çok değerli defineci dostlarımızın olduğunu da yorumlarından anlayabiliyoruz. Burada neler anlatılmak istendiğini onlar da çok güzel bir şekilde anlıyordur. Yani aslına bakarsanız şu anda biz bir keşfi dünyaya duyurmuş oluyoruz. Bunun için arkadaşlar bizi takip etmeniz, abone olmanız gerçekten bizim için çok değerli. Bildirimleri açmanız size ileride atacağımız videoların anında görünmesi demektir. Bakın Horasan'ı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunların tamamı Horasan. Az önce aşağıdayken size de belirtmiştim. Muhteşem işlemeler. Arkadaşlar bu videolar devamlı gelecek. Abone olmanız sizin de menfaatinize, tabii ki bizim de menfaatimize. Amaç para kazanmak değil sevgili dostlarım. Parayı zaten kazanıyoruz. Amaç burada bunu daha çok kitleye duyurmak, göstermek. Yani çünkü muhteşem bir alan. Bugüne kadar bu tür çekimlerde o kadar çekimler izledim. Bu şekilde net işaretler ve büyük anıt kayalar paylaşan bir kanala da henüz rast gelmedim. Mutlaka vardır ama bölge keşfedilmediği için biz bunu sizlerin aracılığıyla da daha çok insana ulaştırmayı hedefliyoruz sevgili dostlarım.
Bakın muhteşem bir figür.